Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Şimdi bize bunu diyor. Bu oyunda arabaları, motorları birleştireceğiz. Reklam yapmazdı ama. Aa, yapmadı tam. Tam 500 liramızı aldı. Beleş. Şöyle. Arkaya ben bir şunlar. Oy! Arabaya gel. Şöyle. Tamam. Bence arta tampon güzel. Arta tampon, ön tampon. Nasıl isimler? Şöyle. Tamam oldu. Bak, Turan tatlı yapın. Bir tatım oradan bir tatım dinlemiyorlar ki. Neyse. Neyse neyse neyse. Bam. Aha. Oy, yeni araba. Hadi birleştirdim. Oğlum bu ne? Ege R Ru B son kimi ne diyordu bu? Ama bayağı güçlü bir araba. Tamam şimdi de. Abo. Tamam. Sınırsız mı? Abo. O zaman bizimkiler hiç kaybetmez. Dur, ters tatıma basarsa onları can gider mi? Gitmiyormuş. Bak, ölümsüz bir şekilde bitireceğiz oyunu. Hiç canımız gitmedi bence. Bak, ekstra 1000 aldı hem de. Nasıl? Ay, o ne lan? Tamam. Şunlardan, bundan da iki tane yaptık mı ikisini de birleştirelim. Mi? Lan. Bunlar böyle bir şey yapıyorlar da. Anlamadım gitti. Tamam, motorumuzu da aldık. Şöyle. Bence bayağı iyi diyoruz. Çom ağzımı açmayacaktım. Yani ada neden ya?
O zaman bunu siz istediniz. Araba fırlatan. Hadi fırlat oğlum. Oy. Bak tek atıyor neredeyse. Oy. Bence bu sefer daha kötüydük. Şimdi olayı bir anlayalım. Şuradaki gelen şeylerimizi alırsak belki de bir yenme olasılığımız artar. Dur şu tamirden ne diyor? Ha, tamam. Tamam hadi bakayım. Saldır oğlum. Bu sefer yeneceğiz. Tamam. Yüce Thanos. Ha. Tamam. Aha. Bu ne? Bu polis arabası yok. Oğlum bu polis arabası güçlüymüş ha. Sevdim. Sevdim. Tamam burada da bir sürü şey var. Ön tamponlardan. Tamam bizim ön tamponlar bayağı güçlü. Hattırt. Ekstra dirençle. Herkes aşırı güçlü. Ama bir de sınırsız can olsa. Hayır. Bak o ekstra güç olmasaydı biz mahvolurduk. Ama biz kesin zaten bu turu yenildik. Kesin ada. Yani mantıklı bir hareketle yapmamız lazım. Biz ne yapıyoruz? Allah bullah direkt gidiyoruz. Ön tamponlardan hiç... Ön tamponları bir yükseltelim. Şöyle. Turan taktiği yapalım o zaman. Şöyle bunları bir artıya koyalım. Gene Turan taktiği değil. Şöyle cam bastım. Güç bastım. Hadi bakayım. Yani gücü onların tarafa basacağız. Ben full o zaman gücü bizim tarafa mı bastım? Ben gücü bizim tarafa basmışım lan. Hepsi boşa gitti. Lan hepsi boşa gitti.
Şöyle. Bunu da yenelim bence. Abo füze fırlatıyor. Abo. Abo. O ne lo? Abo abo. Ben bir şey yapacağım da. Dur şimdi cumlardan. Bundan oynarsak kesin yeniliriz. Bunlar ne? Bizim bildiklerimiz var şimdiki. Bu. Lan bu ne? Çöp kamyonu. Çöp kamyonu olur o zaman. Alırız. İtfaiye. Güzel. Tamam, bunları güçlendirdim. Bu sefer bir şey yapacaklar mı? Sanki bu sefer bir tık daha iyi oldu gibi. Evet, sanki bu sefer daha iyi oldu. Yok. Gene olmadı. Abi o ikili füzeler ama adamı deşiyor ki. Bizim şansımız yok ona karşı. Şimdiki. Olur mu? Tam bu onun arkasından niye saklanıyor bilmiyorum. Şu an oldu mu? Abo çok kötü. Ama bir ihtimal. Ama onu full yaralayabiliyoruz. Ama ben onu yenecek orduyu biliyorum. Bir tur sonra ben güzel bir ordu çağıracağım. Ha, bizimkilere can basayım ya. Dur, can bastım gene. Tamam, bu sefer olacak mı? Hadi bu sefer olsun. Bu sefer olsun. Lan bir tane atsa öldü. Dur o zaman. Son şansımızla şunu aldım. Başta da bir şansımız yok zaten. Hatta buna tek atamaz bence. Atamasın da yani ya. Hadi. Ya son bir tane atsaydı bence öldürebilirdik. Son şansımı deneyeceğim bu tur. Hatta bir iki şansım daha iki kere daha deneyeceğim. Olmazsa yani ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi olsun. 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 Cık, olmadı. Çok iyi. Bu tur olmadı ama abi şunlardan bir tane alsa ama öldürürüz. Şundan bir tane. Tamam hadi. Hadi yap ya. Hadi bir ihtimal. Ona sen nasıl tek atıyorsun ya? Tamam. Ya abi o havada mı patlatıyor onu anlamadım ki. Neyse 7000 lira verdim. Yuh. Yuh attır olsun. Tamam. Hattır olmazsa ben bir şey demiyorum ada. Bir sürü para harcadık yani buna. Bir 14 bin, 100 bin. Tam oldu ada. Bravo. Şat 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 şat. Ay yeni bölgeye geçtik. Görevlerden tamamladığımız varmış. Oha! Abo! Abo! Ne oldu lan? Bu itfaiye umarım çok güçlüdür. Hadi. Yap. Sık onlara. Bu çok kanser bir şeye benziyor. Lan. Aşırı kolay. Abi zaten bunu yapsaymışız. Oyun bitmişmiş ki. Oyun bitecekmiş. Yani bilemedim ki. Sadece bence ona ihtiyacımız vardı. Tamam şundan 3 tane daha yaptık mı? Bundan bir tane daha yapacağız. Lan yeniliyoruz mu? Daha hayallerimiz vardı. Aha. Buradan ne oldu? Tam şimdi öldünüz. Çok güçlü bir şey aldım. Tek yedi lan. Oğlum tek yedi harbiden. Ne o tek yedi? O zaman arkadaşlar videoyu ben burada bitiriyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Ben bu videoda çok fazla eğlendim. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.